Herkese merhabalar. Ben Abdullah Yıldırım. Geçtiğimiz haftalarda piyasalarda doğru alım bölgeleri ve doğru satış bölgeleri nereler olabilir? Bununla ilgili iki tane video paylaşmıştım. Her iki videoyu da ilgi gösterdiniz ve beğendiniz ve bugün üçüncü videoyu bonus olarak paylaşacağım sizle. Bu defa yine doğru alım ve olası satış bölgeleri nereler olabilir? Bunu Dow kuramından faydalanarak açıklayacağım. Bu videoya geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu kanalı ya da bu videoyu tamamen tesadüfen şu an izlemeye başlamış olan arkadaşlarıma söylüyorum. Lütfen kanala abone olunuz. Çünkü bu kanalda eğitim videolarının yanı sıra güncel piyasa yorumları da yapıyorum. Hatta abone olmakta kalmayın, muhakkak bildirimleri de açın ki bu güncel piyasa yorumları ile ilgili videolar paylaştığımda bildirimler size ulaşsın ve videoları zamanında izleyin diye. Peki değerli arkadaşlarım, Dow kuramı hakkında içinizde birçoğunuz bilgisi sahibi olduğu gibi henüz Dow kuramı hakkında bilgisi olmayan arkadaşlarım için küçük bir hatırlatma yapmak isterim. Dow kuramı Charles Dow adlı aslında bir gazeteci olan bir kişiyle ortaya çıkmıştır. Charles Dow, The Wall Street Journal gazetesinde bir haber editörlüğü yaparken topladıkları verileri, yani gerçekten zor ulaşılabilen bilgileri makaleler olarak Wall Street, The Wall Street Journal gazetesinde yayınlıyorlardı. Arkadaşı olan Edward Jones adlı bir başka editörle birlikte bin dokuz yüz ve bin dokuz yüz iki yılları arasında yazmış oldukları makaleler Charles Dow'un ölümünden sonra bir başka yazar tarafından toparlandı ve bir kitap haline geldi. Bu kitapta da ilk kez Dow kuramından aslında onlar bahsettiler. Yani Charles Dow benim böyle bir kuramım var arkadaşlar demedi. Ondan sonra ortaya çıktı. Pekala bu Charles Dow'un ortaya attığı, daha doğrusu ondan sonra ortaya çıkan Dow teorisi ya da Dow prensipleri nelerdir? Altı tane prensibi var. Bir tanesi fiyat, piyasa her şey fiyatlar. Yani fiyata her şey dahildir. O dedikodular, gerçekleşen bilançolar, hükümetin yeni bir hazine bakanı atacağı veya atamış olduğu ya da bir başka bir şey, her şey fiyata dahildir. İnsanlar tarafından bilinen veyahut tahmin edilen her şey fiyatlanmıştır. İkincisi ise piyasa hareketlerini etkileyen üç tane temel trend vardır. Bunlardan bir tanesi ana trendler ki bir yıldan birkaç yıla kadar sürebilir. Diğeri ise ikincil trendler ki bunlar da üç haftadan başlayıp birkaç ay kadar sürebilir, bir yıla kadar uzayabilirler. Daha küçükleri ise üçüncü trendlerdir, minör trendlerdir. Bunlar ise günlerce sürebilirler veya en fazla birkaç hafta kadar sürebilirler.
Bir diğer prensibi ise Dow'un ana trendler, hani ilk az önce bahsettiğim ana trendler üç aşamadan oluşur. İşte bunlardan bir tanesi işte biriktirme aşamasıdır. Toparlama aşaması diyebiliriz bunu. Diğeri ise yükselmeye başlaması ve katılım aşaması denebilir buna. Daha sonra ise dağıtım aşaması diye toparlayabiliriz. Bunlar boğa piyasasında bu şekildedir. E, aynı şekilde e, bir ayı piyasasında da benzer şekilde üç aşamadan oluşur. Dedikten sonra bir sonraki aşaması ise endeksler, pardon bir sonraki <laughs> prensibi ise endeksler birbirlerini doğrulamalıdır. Yani bu ne demek? Mali endeks yükseliyorsa sanayi endeksi düşmemelidir. Bu da belki az katılımı olur ama o da yükselmeli. Ya da tersi, sanayi endeksi şahlanıyor giderken mali endeks geri gitmemelidir. Ya da ulaşım endeksi geri gitmemelidir. Ya da bankacılık endeksi çok hızlı giderken mali endeks geri düşmemelidir. Yani endeksler birbirlerini doğrulamalıdırlar. Bir diğeri ise benim en çok önem verdiğim konulardan bir tanesidir. Sıklıkla videolarımda, Twitter tweetlerimde bahsederim. İşlem hacmi trendi muhakkak onaylamalıdır değerli arkadaşlarım. Sonuncusu ise, altıncı prensibi ise geri dönüş sinyali kesin olarak verilene kadar mevcut trend devam eder arkadaşlar. Bu altıncı prensip. Bunu da sıklıkla kullanırım biliyorsunuz. Yani tepe avcılığı ya da dip avcılığını Dow Jones teoreminde de Charles Dow pek beğenmiyormuş. Peki bundan bahsettikten sonra sevgili arkadaşlarım, şimdi size e, doğru alım bölgeleri ve doğru satış bölgeleri nereli olmalı adlı eğitime geçebiliriz. Evet, burada bir grafik görüyorsunuz. Bu grafiği gelin birlikte inceleyelim bakalım ne anlama geliyor. Piyasada fiyatlar hızlı bir şekilde muhtelif nedenlerle düşmeye başlıyor. Bayağı da derin düşüşler var. İşte insanlar burada e, kimisi elindekileri satıyor, kimisi henüz daha buradan piyasa döner diyor. İşte yine satmıyor veya işte diplerde satıyor vesaire derken bir şekilde düşen bir trend var ve uzunca süren bir trend var. Uzunca bir süredir piyasa kötü haberler geliyor, kötü olaylar gerçekleşiyor ve bir düşen trend var burada. Diyelim ki böyle bir trend var, değil mi? Bu, bu sıralar gazetelerde çok kötü haberler var. Hani gerçekten kötü olaylar oluyor ve piyasada bir düşen bir trend söz konusu. Daha sonra ise insanlar artık iyice umudunu yitirmeye başlıyor. Hani bu birçok kripto piyasasında çok oldu, borsalarda da çok fazla oldu biliyorsunuz. Umudunu yitiriyor ve artık piyasalardan çıkmış oluyorlar muhtemelen, ya da elindeki hisse senedi ise, eğer bu bir hisse senedi ise hisse senedini satmış oluyor. Ya da kripto ise kriptoları satmış olabiliyor. Daha sonra piyasalar sessiz ve uzun bir sürece giriyor. Genellikle bu süreçte yatay bir hareket oluyor. Bu şekilde diyebiliriz örneğin. Değil mi? Bu yatay süreç ise aslında Hep kötü haberlerin geldiği, iyimser konuşmaların olmadığı, insanların hani ne olacak bu hisse senedi ya da ne olacak bu kriptoların e, hali ya da işte ne olacak bu şirketin hali dediği an. İşte değerli arkadaşlar, buna biz aslında burada e, usta yatırımcılar, profesyonel fonlar e, burada aslında bir toplama sürecine giriyorlar. Yani aslında kötü haberlerin, kötü olayların geçmişte kaldığını, bakın burada yaşanılan her şeyin fiyatlandığını, artık daha fazla fiyatlanamayacağını, yani buradan daha geriye fiyatların gitmediğini düşünüyorlar ki onlar hani bu konuda çok daha deneyimli, çok profesyonel, çok usta yatırımcılar ve burada artık toplamaya başlıyorlar. İlgili yatırım ürünüyle ilgili biriktirmeye başlıyorlar. İşte bunun adına toplama, akümülasyon ya da toplama, değil mi? Toplama diyebiliriz. Toplama bölgesi diyelim. Toplama bölgesi diyoruz buraya. Bu dönemde genellikle küçük yatırımcılar, amatör yatırımcıların bu ürünle ilgili, bu yatırım ürünüyle ilgili bilgisi veyahut ilgisi yoktur. Zaten şurada çok üzülmüştür, çok şeyini kaybetmiştir ya da olumsuz haberler duymuştur. Hani piyasaya girmemiş olsa bile. Ama usta yatırımcılar az önce söylediğim gibi kötü haberlerin geride kaldığını ve artık burada fiyatlandığını, bütün her türlü kötü şeyin fiyatlandığını ve burada fiyatların çok ucuz kaldığını fark ederler ve toplamaya başlarlar. Bakın örnek bu örnekte iki bin on üç yılından Nisan'ından iki bin on dört iki bin on beş yılına, iki bin on beş yılının başına kadar toparlamışlar, toplamışlar. Piyasa fiyatlarının yükselmesine izin vermeden bu yoklama, bu toplama da çok ustaca yapılan bir şeydir. Daha sonra ise bakın fiyatlar yükselmeye, şöyle yapalım bunu. Şöyle biraz daha genişletelim, değil mi? Fiyatlar artık yükselmeye başlar. Bu süreçte ise değerli arkadaşlar, profesyonel yine iyi teknik analiz yapan yatırımcıların dikkatini çekmeye başlar ve onlar alım yapmaya başlar. Şu aşamada, şu aşamada. Buna ise aslında ne diyoruz biz? Katılım, participation deniyor orijinalinde, değil mi? Katılım. Hemen şuraya da katılım yazalım. Bu bölgeye de katılım bölgesi ve yükselme. Tabii katılım ancak yüksel, bir katılım olmaya başladıkça da fiyatlar yükselmeye başlıyor. Burada artık işte efendim burada dikdörtgeni kırdı, şöyle oldu, işte düşeni kırdı falan diyoruz ya hep bazen. İşte burada katılım başlıyor. Yine burada katılım yapanlar aslında bu piyasaları iyi okuyabilen, her ne kadar burada kadar çok yetenekli, çok başarılı olmasalar da bunlar da oldukça başarılı piyasaları okuyabilen, e, grafiklerden anlayabilen, fiyat hareketlerini okuyabilen, anlamlandırabilen kişilerin katılımıyla oluyor. Tekrar burada bir birikme ve toparlanma bölgesi var. Hani değil mi? Şurada görebiliyorsunuz, hemen kopyaladım. Şu bölgede bakın. Yeni bir toplama bölgesi burası. Ve tekrar bir katılım bölgesi var burada.
Sevgili arkadaşlar, burada artık halk da katılmaya başlıyor. İnsanlar duymaya başlıyor ve halk da katılımını arttırıyor. Yani artık bunun için şurada katılım yapmak için şeye gerek yok. Hani çok usta olmanıza gerek yok. Duymaya başlıyorsunuz. Ancak yukarı çıktıkça artık daha bu konulara daha uzak kişiler duymaya başlıyor. Hani hani hep meşhurdur ya, bakkalınızdan, berberinizden duyuyorsunuz artık ya abi borsada şöyle bir şey varmış ya da Bitcoin çok yükselecekmiş gibi sözleri burada duymaya başlıyorsunuz. Bu bölgede genellikle hep ilgili ürünle ilgili ya da genel gidişatla ilgili hep olumlu haberler paylaşılır. Bakın bu bölgede aslında şu bölge dağıtım ya da distribution, dağıtım bölgesidir. Yani şu bölgeleri genellikle çok kaba şurada toplayanların dağıtım yaptığı bölgedir. Hemen onun adını da koyalım buraya. Dağıtım bölgesi. Yani tekrar toparlarsak burada çok kötü şeyler olmakta. İnsanlar ellerindeki hisse senetleri ya da bu yatırım ürününe yatırım yapmışlarsa bunlardaki zararları artmakta. Kimisi erken satmakta, kimisi geç satmakta, kimisi sonlarda artık iyice sıtkı sıyrılarak satmakta vesaire. Burada ise bütün kötülerin geçmişte kaldığını bilen usta yatırımcılar toparlama bölgesi, artık daha fazla düşüşün olmayacağını bilen usta yatırımcıların yaptığı toplama bölgesi. Sonra burada ilk aşamada teknik analiz konusunda bilgili, piyasalara göre daha okuryazarlığı çok daha yüksek olan yatırımcıların katılımı ve daha sonra artık bunun halkın da katılımıyla topar, bir toparlamadan sonra, şunun olması şart değil değerli arkadaşlar. Direkt yukarıda çıkabilir bu arada, onu da söyleyeyim ama ara ara yine toplama bölgeleri olabilir. Bu defa halkın da katılımıyla zirveye doğru hızlı bir şekilde yükselmesi. Artık şu bölgede kötü haberler yoktur değerli arkadaşlar. Kötü haberler yoktur. Şuralarda falan artık kötü haberler bittik, battık haberleri bitmiştir. Zaten bunun son aşamaya geldiğinde ustalar toplamıştır. Burada genellikle hep iyi haberler gelmeye başlar. Hani bakın hep gazetelerde güzel şeyler yazar. Twitter'da insanlar uçuyoruz, kaçıyoruz, çarpı beş yapıyoruz. Bundan sonra roket, yeni hedefimiz şurası sözleri çok fazla çıkmaya, çok fazla gelmeye başlar. Altında çoğu zaman bir akılcı, bir rasyonel, bir yani bir gerekçe de yoktur. Burada coşku başlar değerli arkadaşlar. Bu bölge dağıtım bölgesidir. Burada alanların az önce söylediğim gibi satmaya başladığı bölgedir. Şu bölgede dağıtım yaparlar. Ve fiyatlar burada tıpkı bunun gibi düşmeye başlar. Yani düşüş süreci başlar.
Burada. Şurada yine benzediğimiz gibi düşüşün tekrar edilmesi, yani tekrar burada toparlanma gibi gözüken bir bölge vardır. Yine düşüş devam eder ve trend kaldığı yere başa geri dönebilir. Sevgili arkadaşlarım, şunu demeye çalışıyorum aslında. Piyasalarda kötü haberlerin geldiği dönemde dikkatli olun. Çok fazla kötü haberlerin biriktiği dönemde dikkatli olun. Bunun bir sonunun, dibin geldiğini günceli takip ederek, ekonomiyi takip ederek, tarafsız yayınları takip ederek, bilgili insanları izleyerek, onlara sorarak ya da yatırım, profesyonel yatırım firmalarının görüşlerini alarak bu kötü haberlerin geride kalabileceğinden hep şüphelenmelisiniz. Bu dönemde alım yapmanız gerekmez tabii ki. Ancak şurada bir akümülasyon bölgesini fark edebilmelisiniz muhakkak. Bu genellikle çok karamsar olunan dönemdir. Şuralarda artık insanlar tamamen unutmuşlardır artık bunu. Yine aynı şekilde şu bölgede de dikkatli olun değerli arkadaşım. İşte buralar alım bölgeleri diye düşünebilirsiniz. Karamsarlığın en çok arttığı dönemler ve artık fiyatların daha fazla düşmediği dönemler. Buralar ise arkadaşlarım coşkunun arttığı, Twitter'da, sosyal medyada, gazetelerde, orada burada şahlanıyoruz, çok artık gidiyoruz. Hani isim vermek istemiyorum. Bazı hisselerle ilgili bu haberler çok fazla çıktı. Bir zamanlar kriptolarla ilgili çıktı. Hani o kripto grafikleriyle ilgili de göstermek isterim ama daha fazla uzatmak istemiyorum. Bundan birkaç sene önce kriptolar, işte Bitcoin bir milyon olacakmış haberleri çıkıyordu. İşte on altı on yedi bin lirayken, on altı bin, on yedi bin dolarken Bitcoin bir milyon olacakmış. Benim kulağıma çok geliyordu. Abdullah Bey, ya Abdullah abi neyse artık e, ilişkimizin seviyesi. Ben kripto alıyorum, Bitcoin alıyorum, almayan işte aptalmış, bu en az bir milyon olacakmış dendiği sıralar birkaç hafta sonra kriptolarda şu sert düşüş olmuştu. Hani hatırlıyor birçoğunuz üç bin dolara kadar değil mi? Daha da aşağılara kadar çok sert düşmüştü. İşte buralar dağıtım bölgeleridir değerli arkadaşlar. Nasıl anlayacağız bunu? Bir, çok ciddi bir yükseliş olmuşsa eğer ve gerçekten piyasalarda çok fazla olumlu haberler çıkmaya başlamışsa satın demiyorum bakın. Potansiyel satış bölgeleri olabilir. Dikkatli olun bu bölgelerde. Teknik analizi çok daha fazla kullanın. Burada teknik analizle ilgili bir takım dönüş sinyalleri vesaireleri alıyorsanız hadi burada onları da yapalım. İşte şurada bir tepe oluştuğu görünüyor. İşte tepe bir önceki tepeyi aşamayan küçük tepeler oluşuyor. İşte bunun altında şöyle bir şey var. Hani çok teknik analiz çok girip konuyu dağıtmak istemiyorum. İşte buranın kırılması, aşağı doğru kırılması var. <clears throat> İşte bakın şurada bir trend var. Çok pardon. <clears throat> Şurada bir trend var. Diyelim ki bu trendin kırılması, aşağı doğru kırılması var. Ya da şurada bir başka trend var.
Değil mi? Bakın trendi, trendini aş. Hep bunlar sizi şüphelendirsin. Eğer bu seviyelerde olumlu haberler çok fazlaysa, teknik olarak da olumsuzluklar oluşmaya başlamışsa değerli arkadaşlar satışla ilgili ciddi düşünceleriniz olabilir. Dolayısıyla bu eğitim videosunu sevgili arkadaşlarım doğru satış bölgelerinin neresi olabilir diye paylaştım ve doğru alım bölgeleri neresi olur diye paylaştım. Bir önceki videolarla birleştirin. Her üçünü de muhakkak izleyin. Üçünden size çok değerli bilgiler çıkacağına inanıyorum. Umarım yararlı bir video olmuştur. Umarım size katkıda bulunabilmişimdir. Eğer herhangi bir sorunuz olursa hiç çekinmeden lütfen aşağıdaki yorumlar bölgesine yazın. En kısa sürede yanıt verdim biliyorsunuz zaten. Şu ana kadar beni Twitter'da takip etmiyorsanız, şu videoyu izleyenler muhakkak Twitter'da beni takip edin. Kolay Analiz adım. İşte birazdan çeşitli anlarda gördünüz zaten, burada ekranda da görseli çıktı. Muhakkak Twitter'da da takip edin çünkü orada daha sıklıkla videolar paylaşıyorum. Hoşça kalın.